Kadıköy'de bir rezidansın çatı katında yaşıyorum. Adım Kemal Gökseloğlu. 25 yaşındayım. Kendime bakmanın, dengeli beslenmenin ve katı bir egzersiz rutininin önemli olduğuna inanıyorum. Sabahları gözlerim şişmişse buz maskesi takarım. Gözümde buz maskesiyle önce antrenman modunda vadiyi bir defa turlarım. Artık vadiyi avucumun içi gibi biliyorum. Ardından dinç kalmak için egzersizlerimi tamamlarım. Buz maskesini çıkardıktan sonra gözenekleri derinlemesine açan bir losyon ve temizleyici bir jel kullanıyorum. Sonra yüz maskemi uygulayıp 10 dakika beklerken rutinimin geri kalanına devam ediyorum. Yüzümün genç gözükmesi için rakiplerimin gözyaşlarıyla güçlendirilmiş nemlendirici krem kullanıyorum. Bir Dumbledore fikri var. Bir tür soyutlama. Ama ben gerçekte yokum. Sadece hayali bir varlıktan ibaretim. Ve soğuk bakışlarımı gizleyebilsem de, sahnede benimle tokalaşırken elinizi sıkan eti hissetseniz de ve hatta oyun tarzlarımızın birbirine yakın olduğunu düşünseniz de ben aslında orada değilimdir. But no Sams gang thanks.